Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, keyifler gıcırdır. Değilse de inşallah bu faldan sonra öyle olur. Bakalım ne var ne yok falınızda. E harfi isminde olan bir insanla bir küslük, bir gerginlik, belli bir süre belki uzaklaşma, birbirinizden uzaklaşabilirsiniz, birbirinize sırt dönebilirsiniz karşılıklı olarak. Böyle bir aranıza mesafe girecek. Öncelikle duygusal mesafe ve bu fiziksel mesafeyi de beraberinde getirecek. Biraz aranız açılıyor bu kişiyle ama bu tabii biraz aslında iki tarafa da iyi de gelecek. Yani bir aradayken demek ki birbirinizi yıprattığınız bir insan olabilir. Evet, elinizde bir yılan var. Bayağı böyle elinizde tutuyorsunuz. Bazı insanlar tutar böyle yılanla oynar, o yılan dans eder elinde, hiçbir şey yapmaz sahibine. Böyle bir yılan var elinizde. Şurada tutuyorsunuz yani o da böyle kıvrılmış duruyor elinizde. Yüzünüze bakıyor. Hiçbir şey yok yani, size zarar vermiyor. Siz ona hükmediyorsunuz. Dolayısıyla yani bu aslında nasıl diyelim, biraz böyle nefsine hakim olmak gibi bir durum. Şimdi siz o yılanla almışsınız elinize, ona oynuyorsunuz. O size zarar vermiyor. Siz ona hükmediyorsunuz. Yani nasıl tutarsanız öyle o size uyuyor. Dolayısıyla siz burada artık normalde zor olan bir durumla baş etmeyi öğrenmişsiniz. Normalde yani kimsenin kolay kolay cesaret edemeyeceği, cesaret etse bile baş edemeyeceği bir durumla baş etmeyi öğrenmişsiniz. Gerçekten nefsine hakim olmak, ona hükmetmek gibi bir durumu temsil ediyor aslında. Ve bunu büyük ölçüde başarmaya başlamışsınız. Artık o sizin elinizde ve siz onu evirip çeviriyorsunuz. Yani yine de tabii belki hani dikkatli olmanız gereken noktalar olabilir. Belki yine de tam bir ustalık elde etmemiş olabilirsiniz ama sonuç olarak büyük bir yol kat etmişsiniz ve ona hükmediyorsunuz. Artık o sizin oyuncağınız. Siz onun değil. Böyle bir aşama var. Şu ana kadar korktuğunuz, çekindiğiniz, size zarar veren, zehirli gelen ne vardı? Bir düşünün ve nasıl şimdi artık onunla baş edebilmeyi öğrendiniz. Onu yönetebilmeyi öğrendiniz. Belki de duygularınızı yönetebilmeyi öğrendiniz. Daha önce size çok zarar veren duygularınız vardı. Bunun gibi. Ve artık bunu başardığınız için rahatlayacaksınız. Pek çok sıkıntıyı atmışsınız üstünüzden zaten. Daha da atacaksınız yani. Daha da böyle ustalaştıkça artık yani hiçbir probleminiz kalmayacak neredeyse diyebilirim. Buna hükmetmeyi öğrendikçe. Evet, elinizde bir sapan, belli bir noktayı hedef alıyorsunuz. Sapan da büyük bir sapan. Taş da büyük bir taş. Aslında büyük bir hedef. Yani basit bir araçla, basit ilkel bir yöntemle, çok sıradan bir yöntemle, herhangi bir ekstra şey gerektirmeyen, yani böyle çok komplike bir şey araç istemeyen bir teknikle hedefinize vuracaksınız. Yani çok bilindik bir numarayla, çok eski bir numarayla, çok eski bir yöntemle Uzaktaki büyük bir hedefi vuracaksınız. Geleceğe dair bir şeyi geçmişin silahlarıyla çözmek gibi. Yani nasıl tarif etmeli bilmiyorum. Anladığınızı düşünüyorum. Bugünün araçlarını kullanmayacaksınız yani. Sapan bildiğimiz en eski silahlardan biri yani. Ve herhangi bir şey gerekmiyor. Yani bir teknoloji gerektiren bir şey değil. Basit bir şey. Ama bu kadar basit, bu kadar sıradan bir yöntemle siz bugünün hedeflerine dair bir şey, yani daha böyle yukarıda, daha ileride bir şeyi, hedefi vuruyorsunuz. Dolayısıyla aslında bugünün hedefleri, bugünün silahlarıyla vurulur ama bazen de hiç eskimeyen bir teknik çok daha işe yarıyor olabilir. Böyle bir şey elde edeceksiniz siz bu sapanla. Şimdi şurada bir horoz var. Siz görebilirsiniz onu. Bu horozun sırtında bir insan var. Adeta böyle ata biner gibi horozun sırtına binmiş. Horoz büyük yani zaten. Arkasında da bir kuş var. Şimdi belli bir konuda karanlık bitiyor, aydınlık başlıyor, şafak söküyor ve buna sebep olan bir insan. Yani o horozu oraya süren bir atı sürüp getirir gibi bir insan. Yani karanlığın olduğu bir yere aslında bir insan zorla, hani belki şafak sökmedi de bu kişi lamba yaktı diyebiliriz. Anlatabiliyor muyum? Bir müdahale söz konusu. Yani belki o kişi olmasa siz durup bekliyorsunuz yani şafak söksün, aydınlansın, bu bitsin diye. Çaresiz, edilgen böyle beklediğiniz bir konu olabilir yani. Ama bu kişi inisiyatif alıyor. Diyor ki yani şafağın sökmesini bekleyemem, ben bu karanlığı kendim dağıtacağım diyor ve bir ışık yakıyor. Horoza binmesi böyle bir şey temsil ediyor. Bu kişi aydınlığı getiriyor. Karanlık bir meseleyi, yani bir problemi çözüyor ve o meselenin aydınlanmasına neden oluyor. Böyle şüphe ettiğiniz, acaba bu neden bilemiyorum dediğiniz bir konuyla ilgili aydınlık elde edebilirsiniz. Örneğin diyelim ki mesela doktor doktor geziyorsunuz ama bir hastalığınız var. Teşhis bulamıyorsunuz, teşhis koymuyorlar. Şimdi bir doktor der ki tamam, hani bütün parçaları birleştirir, şöyle de oluyor mu, bunu da yaşıyor musun? Şu yüzden der ve teşhis koyar. Orada mesele çözülmüş olur. O bilinmeyen, o karanlık görünmeyen mesele aydınlığa çıkmış olur. Böyle bir şey. Ve bu aydınlanmanın arkasından da önemli bir haber bunu takip ediyor. Bir kuş geliyor onun arkasından. Bu da pozitif bir gelişme. O da nedir? Mesela yine aynı örnek üzerinden giderseniz teşhis konulduktan sonra tedaviye başlayabiliyorsunuz artık. Teşhis konulamadığı için tedavi olamıyordunuz belki. Bunun gibi o kuş da böyle bir şey temsil ediyor. Aydınlıkta artık, yani nasıl hava aydınlanınca tekrar kuşlar uçmaya ötmeye başlıyor. Gece susan kuşlar. Buna benzer bir durum yani, tekrar hepsi ortaya çıkıyor ve tekrar olağan akışında bir şeyler devam etmeye başlayacak yani. Böyle bir durum var hayatınızda. Bu da çok güzel görünüyor aslında. Yani sizin açınızdan varsa böyle bir karanlık, sizi korkutan, artık çözülsün diye beklediğiniz durumlar, bunlar çözülüyor, aydınlığa çıkıyor diyebilirim yani çok rahat bir şekilde. Evet, iki kuyruklu bir balığınız var. Sanki Yani böyle birbirine yapışmış gibi ya da biri diğerini biraz yutmuş kafa kısmından da bunun gibi. Böyle iki kuyruk var ama iki kafa görünmüyor. Sonuç olarak neyse ikili bir kısmetiniz var. Belki hani kendi içinde tek bir şey elde edeceksiniz ama onun iki taraflı bir kazanımı olabilir sizin için. Veya çifte kısmet olabilir, yani biri diğerini getirecek. İki tane maddi kısmetiniz var ve güzel görünüyorlar. Biraz böyle kendiliğinden gelecek şeyler bunlar. Yani öyle çok uğraşacağınız, çok hani avlamak için çaba harcayacağınız falan şeyler değil açıkçası. Biraz böyle kendiliğinden spontan kısmet ayağınıza gelecek durumlar gibi görünüyor bu ikili kısmet. Evet, iki farklı yöne birden eğilmiş, böyle dalları eğilmiş bir ağaç var. Hani böyle bir yöne doğru yatar ya ağaçlar. Bu yani böyle dik duruyor aslında. Ama belli bir yerden sonra böyle gövdesi ikili, böyle iki yöne doğru ayrılıyor yani şemsiye gibi olmuş bir ağaç. Belli bir konuda böyle iki ayrı tarafa da meyvesini verecek bir ağaç. Yani nasıl diyelim, bunu böyle bir ebeveyn gibi düşünebilirsiniz. Her iki çocuğuna da eşit derecede ilgi veren falan bir ebeveyn gibi düşünebilirsiniz. Bu böyle bir konu ve iki ayrı yöne birden meyve veriyor. Ama sizin hayatınızda sizinle ilgili bir şey. Yani yaptığınız bir şey, daha önceden ektiğiniz bir tohum örneğin, emek verdiğiniz bir konu bugün size işte hem özel hayatınızda diyelim, aile hayatınızda hem de iş hayatınızda fayda sağlıyor olabilir. Çift yönlü bir gölge yaratıyor. Çift yöne meyve veriyor. Dallarıyla iki yöne birden eğiliyor yani sizin yetiştirdiğiniz bir ağaç. Böyle bir konu var yani. Belki de hani çocuk yetiştirmişsinizdir, büyümüştür. Hem kendine yetiyordur hem size de yardımı dokunuyordur. Maddi manevi. Böyle bir konu olabilir yani. Bu ağaç böyle iki tarafı birden dallarını eğmiş, iki tarafı birden korur gibi görünüyor. Evet, bir tarak var elinizde, büyük bir tarak, böyle kalın kalın dişleri de. Bir şeyleri, bir takım düğümleri çözüp dolaşıklıkları düzeltmek, düzene sokmakla ilgili bir konunuz var. Yani böyle bir konuda harekete geçeceksiniz. Tıpkı dolaşan saçlarımızı taramak için elimize tarağı aldığımız an nasıl ki onu çözmeye, o dolaşıklığı açmaya niyet etmiş bulunuyorsak, burada da elinize bir tarak almışsınız. Hayatınızda var olan bir karmaşayı, bir düğümü çözeceksiniz. Buna hazırlanıyorsunuz. Evet, bakalım tabakta ne var?
Bir insanla yollarınız birleşiyor. Yani beraber devam edeceksiniz. Ayrı ayrı yaptığınız bir şeyi birleşip ortaklaşa yapmaya başlayacaksınız. Evet, bu böyle sürekli bir ortaklık gibi değil de belli süreli ya da belli konularda ortak çalışmak gibi bir şey olabilir. Yani böyle biraz esnek bir birleşim. Yani bir yol diğerine birleşiyor, biraz ileride tekrar ayrılıyor, sonra tekrar birleşiyor. Yani zaman zaman tek şerite düşen, zaman zaman da çift şerit devam eden bir yol gibi aslında bu insanla bu şekilde yollarınız birleşiyor. Aklınıza çok çok güzel bir fikir gelecek sizin. Ne yapacağınızı bilemediğiniz bir konuda, yani ben bu konuda ne yapsam şimdi, hani bir çözüm bulamıyorum dediğiniz bir konuda bir anda aklınıza öyle bir fikir gelecek ki yani tamam diyeceksiniz, başka artık bunu düşünmeme gerek bile yok. Çok kesin bir şekilde bunu yapacağım yani. Aklınıza geldiği andan itibaren o fikri tutacaksınız. Hani çözüm tamam bu yani. Artık bu meseleyi daha fazla düşünmeye ya da başka bir yol daha, başka bir alternatif daha var mı diye düşünmeye hiç gerek olmaksızın o aklınıza gelen çözüm aynı anda içinize de sinmiş olacak ve sizi harekete geçirecek. Canlarım benim, isminde L harfi, Lüleburgaz'ın L'si olan bir insan var. Bu insan uzaktan gelecek ve size bir şey getiriyor. Ya uzaktan geliyor, böyle çantası, valizi falan var. Ama elinde de böyle küçük bir şey var. Onu da size getiriyor ve böyle güzel yuvarlak beyaz bir şey gibi görünüyor. Yani artık nedir bilmiyorum ama size böyle bir ışık, sanki böyle ufak bir ışık saçan bir şey gibi. Yani sizin hayatınızda işe yarayacak, sizin hayatınızda bir parıltıya neden olacak bir şey olduğunu düşünüyorum sizin açınızdan. Fiziksel bir şey mi gerçekten, hani onu bilmiyorum yani, ama sizin ışığınız olacak yani. Evet, çok böyle ağır bir kapı açılıyor. Büyük bir kilidi var. Hani böyle bazı yerlerin böyle kocaman kapıları olur ya, böyle sürgülü, 3 kişi falan iter böyle açmak için. Gürültü, böyle gıcırtı falan çıkarır. Böyle büyük bir kapı ve kocaman bir kilidi var. Bu kapı böyle kayarak, yani sürgülü bir kapı. Böyle kayarak açılacak ve gerçekten gürültüyle yani açılıyor. Ama büyük bir çözüm. Ya bu sadece sizi ilgilendiren bir şey değil bu arada. Bu kapının bu kadar büyük olması. Yani gürültü getirmesi de zaten birçok insanı etkilemesi. Hani sanki böyle Bir kitleye açılıyor o kapı. Yani kitle halinde o kapıdan geçebilecek insanlar. Böyle bir şeyin kapısı bu ama dediğim gibi tek sizi ilgilendiren bir şey değil ama sizi de ilgilendiren bir şey. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.